Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Said Nursi'nin Mehdi Gelecek Tepkisi. Mehdilik tartışmaları sık sık gündeme geliyor. Gelip gelmeyeceği, ne zaman geldiği, kim olduğu, vazifeleri ve neler yapacağı gibi konu başlıkları altında Mehdilik kavramı tartışılıyor. Hele hele kendini Mehdi ilan edenlerin de sıkça ortaya çıkması gerekli olmadığı halde polemik konusu oluyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bazı noktalar iyi bilinirse bu konuda gelen rivayetler ve yapılan yorumlar daha iyi anlaşılır diye düşünüyoruz. Şöyle ki Mehdi meselesi akideye dahil değildir. Yani bazı ehli iman Mehdi'yi inkar etse dinden çıkmış olmaz. Onun feyzinden mahrum kalır, hizmetinden istifade edememiş olur. Mehdi'yi şahıs olarak belirlemek zordur. Hemen her hizip kendi üstadını veya şeyhini Mehdi görme temayülündedir. Mehdi olmak ayrı, kendini Mehdi zannetmek apayrıdır. Nitekim zaman zaman bazı meczuplar çıkmakta ve kendilerini Mehdi veya Mesih olarak takdim etmektedirler. Halbuki Mehdi kendisinin Mehdiliğine değil, İslam'a davet eder. Bir peygamber ben Allah'ın elçisiyim, bana tabi olun der. Ama Mehdi ben Mehdi'yim, bana uyun yoksa küfre düşersiniz diyemez. Her asır ehli imanı ümitsizlikten kurtaracak bir Mehdi manasına muhtaçtır. Yani Mehdi manasından her asrın bir çeşit hissesi vardır. Bediüzzaman Said Nursi, Mehdi konusunda çok kıymetli bilgiler verir. Bunların en mühimlerinden biri de şudur. Bu zaman şahıs zamanı değildir. Eski zamanda bazı harika şahıslar çıkmışlar, kıymettar hizmetlere vesile olmuşlardır. Ama bu zamanda küfür şahs-ı manevi olarak hücum etmektedir. Bu hücuma karşı en büyük ferdi mukavemet başarısız kalmaya mahkumdur. Onun için bu külli hücuma mukabil bir şahs-ı manevi çıkarmak gerekir. Bediüzzaman Mehdiyet'in üç merhalesinden söz eder. 1. İman, 2. Hayat, 3. Şeriat.
Risale-i Nur, temelde iman hizmeti görmekle beraber diğer iki merhalenin de öncülüğünü yaptığını söyleyebiliriz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam davasının temelinde yer almış, sonraki İslami hizmetlerin de temelini atmıştır. Benzeri bir durumun Mehdiyette olmasına bir engel söz konusu değildir. Yani iman hizmeti diğer iki hizmet alanını etkileyecektir. Bununla beraber hayatın geniş dairelerinde hizmet edilirken sıra dışı bazı harika fertlerin eliyle bu hizmetlerin ifa edilmesi medarı bahs olabilir. Bu kutsi hizmetlerin icrasında elbette bir kısım maneviyat erleri istihdam edilecektir. Mehdi kimdir? Ne zaman gelecektir? Gibi sorular bazen insanı asıl vazifelerinden alıkoyabilmektedir. Bunun yerine doğrudan aktif bir hizmetle meşguliyet tercih edilmelidir. Hele hele Mehdiyet konusunu tartışma alanına sokmaktan kaçınılmalıdır. Nakledildiğine göre Said Nursi sürgündeyken saf gönüllü bir zat, "Efendim üzülmeyin, Mehdi gelecek, her şeyi düzeltecek" der. Said Nursi şu anlamlı mukabelede bulunur. Mehdi geldiğinde seni vazife başında bulsun.